İnsan ruhu mu yorulur, cesedi mi? Ruh da yorulur, ceset de yorulur. Ruh esasen meleği alaya müteveccih, lahut alemiyle münasebettar, Allah'la alakalı. Bunlarla meşgul olur ve yorulur. Yorulduğu zaman füzuli şeylerle iştigal ister. Dinlendirmek için bedeni yorgunluk, meşru dairede latifeleşme, meşru dairedeki zevk ve lezzetlerden istifade etme ruhun istirahatı olur. Dünyada bulunduğumuz müddetçe bu böyledir. Siz bütün hayatınız boyunca huzur-u kibriyaya gelseniz, kemer beste ubudiyetle kulluğunuzu arz etseniz, ağlasanız, sızlasanız dayanamazsınız. Bir yerde patlayıverir bu iş. Siz muvazeneli yapacaksınız. Allah Resulü'nün buyurduğu gibi. En fazla Allah'a karşı saygılı olanınız benim. Allah'tan en çok ben korkarım. Ama namaz kılarım, yatarım. Oruç tutarım, iftar ederim ve evlenirim buyuruyor Allah Resulü. Bütün bunlar nedir esasen? Ruh, Mevla-i Müteala esas meleği alaya teveccühü nispetinde yorulacak. Bazen de bir ülfet hasıl olacak. Ve sonra insan dönecek beden alemine, beden dünyasına, esbab alemine, yeniden ruh alemine dönerken bütün şetaratıyla, bütün neşatetiyle, bütün zindeliğiyle, bütün gençliğiyle dönecek. Bu ikisinin arasında İslami hayatını nesçetmeye çalışacak. Onun için bazen ruh yorulur. Ceset yorulduğu zaman zaten bunu çok iyi hissediyoruz. Ben size konuşurken kafanız yorulacak. Belki ben görmüyorum şimdi de esneme de başlayacak. Bu da cesedin yorgunluğudur esasen. Normal zehirlenme nispetinde uyuklama ve esnemeler olacak. Bunun giderilmesi de uyuduğumuz zaman olacak, uzandığımız zaman olacaktır.